Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
DoorDash!
Burada da kim var? Evet arkadaşlar, şimdi iPad, telefon, vape, cüzdan bunun arkasında zaten aldık. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Saatimiz kaç? Saat on bir on üç. Batu hocam hazır. Şişme montu. Evet arkadaşlar, şimdi Boulder'a doğru yola çıkmak yapmak yapıyoruz.
Oo.
Benim kafam felaket. Memorial duvarımızı da gösterelim şöyle. Kaçtan kaça yapıyoruz Batu hocam?
Hocam on iki iki buçuk.
on ikiden iki buçuğa. Kaç dolar hedefimiz?
Saatlik hedefimiz otuz dolardan
Saatlik hedefimiz otuz dolarmış.
dan yetmiş beş dolar yapmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza gideceğiz. Pardon, önce Hallişko'yu alacağız.
Halişko aşağıda.
Hallişko aşağıda bizi bekliyor. Batu hocam ayakkabılarını giymeyi becerirse. Hallişko'muzu da alacağız. Ondan sonra gideceğiz. Arkadaşlar planda değişikliğe gittik.
Kardeşlere respect, abilere tam tersi.
Kardeşlere selam, abilere respect.
Abilere respect, kardeşlere selam. Apartmanda bedava filtrelenmiş su var, o yüzden suyumuzu buradan dolduruyoruz. At bunları ha. Aşağıya at. Where are you man? Where are you?
Bu alemde racon koymaya geldik. Racon keseriz, kafa keseriz. Denver abisiyiz. Full arka, hepsini arkaya göndersene hocam. Batu nerede?
Koordinat şeklinde mi vereceksin kanka, o ne o?
<laughs> Oğlum kopyala yapıştır, ne uğraşıyorsun amına koyayım? Wallpaper'ım nasıl?
Haydi. Hocam şarkı sende, sana saldım.
Bluetooth disconnected.
Kazasız belasız bir yolculuk olsun.
Hadi bak.
Bluetooth is connected.
Saya.
Selfie çubuğuyla ne yapıyor? İstiyorsan bu lastiği benim arkaya atalım kanka.
Harbi lan, çok mantıklı bir
Harbi çok
Rahat
şey dedi.
mantıklı.
edecekseniz.
Olur. Bu da bizim araba. Şarjı da.
Araban çok iyi kokuyor ha.
Sigara mı?
Yo. Başladık deşe. Nereye gidiyoruz Batu?
McDonald's'a gidiyoruz.
Hallişko.
Bir de yemek mi yeseydik ya?
Deş burası Hallişko.
Hocam bugün yüz dolar.
Kanka ben günlük parayı vurdum, onun için ben ilgilenmiyorum şu an Deşir'le.
Bu adam zengin ya.
Günler bana uzak.
Götüm ıslandı.
Bence çiş. Nereye gidiyoruz peki şu an?
McDonald's.
Ne?
Bugün bizim günümüz hocam.
Arasında.
Niye?
Amerikalı aynasız.
E, düz gidemiyoruz buradan galiba. Gide
Abi kolay gelsin.
Hi, I have pick up for Dylan. B F F six two.
Evet arkadaşlar. DoorDash canavarı. Çok güzel. Nerede yazıyor şey?
Eight two five.
Yes, that's right.
Yeah.
Şimdi confirm diyorsun. Take receipt photo. Batu hocam ilk deşin mi?
Hayır.
Niye çekmeyi falan bilmiyordun?
Çekmiyordum ki ben hiç.
Kanka ama şimdi senin zaten götün ıslak. Benim daha fazla ıslanmasın.
Siktir git otur amına koyayım.
Kanka benim gö- Patates var, bir de McFlurry var.
Oğlum.
McFlurry.
Hani tripodun nerede?
Elimde.
Ne oluyor lan?
Hayır, şöyle tutulan cinsten var ya.
Ne oldu be bro?
Neresi?
Arkadaşlar geldik. DoorDash is here. Kanka yok. DoorDash.
Bluetooth disconnected.
Brighton.
Kanka içinden bir iki patates alsaydın. Bir de Amerika'da para kazanmak kolay derler Ellişkom.
Kolay mı Uber'e kolay?
Ne? Gereken yapıldı.
Soldan mı?
Aynen bro.
Kemal!
Oha götlere bak ne büyük ama. Şavdilerin göt ne juicy.
Şavdiler fena. Arkadaşlar Boulder'dayız.
İyi kazandık bence ya.
Bence de yeter, dönelim hadi sekiz dolar.
Bundan sonra Boulder <clears throat> bizim kontrolümüz altındadır. Bir sıkıntı olduğu zaman, biri bir şey yaptığı zaman ilk gelinecek adres bizizdir.
Milli Marş. Çocuklar duymasın, Haluk'un Selami'ye yazdığı şarkı bu.
Müthiş bilgi.
Teslimim Melahat abla. Herkes
Aynısı.
Taksi lazımdır abi.
Bu diri.
Tam bir uzun uzun bakışma şarkısı ama.
Akasya yollar, sarı benek melek.
Evet arkadaşlar, DoorDash yalan oldu, o yüzden <laughs> geldik McDonald's'a yemek yiyoruz.
Hiç sorma ya.
Neyse en azından aç kalmadık, öyle düşünelim.
Aynen öyle, en sevdiğim zamana geldik.
Ya, şimdi tadım yapacağız.
Yemek yama. Buyurun, buyurun Yuşa. Yo yo yo.
Lütfen lütfen lütfen. Aa, girmem.
Yo estağfurullah, yo. Ben de girmiyorum.
Nasıl?
Yürüyen adamın sırları nokta com bro.
Yerim büyük.
Ne söyledim bu?
İki tane double, altı nugget, on nugget. Ee, içi patates filan, cart curt.
Ivır zıvır.
Aynen, gerisi ıvır zıvır.
Güzel bro.
Ya şapşik. Normalde biliyorsun ki buz kolayı daha az yapıyor. Daha çok kola içmek için buzsuz istiyorum. Kanka buz eee, şey tadını değiştiriyor.
Thornton'un gettosuna gittik. Denver'ın Colfax'ine gittik. Aurora'nın ara sokaklarına girdik. Dört beyazı görünce çıldırdılar.
Halişko patates sever.
<laughs> Arkada mumya var bir tane.
Arkadaşlar günaydın.
Barış Mert yürürken dokunuyor.
Saat kaç?
Nereye dokunuyor?
Saat iki buçuk falan oldu.
Böyle dokunuyorlar arabaya.
Uyuduk. Yani ben uyudum.
Güzel mi anlıyorum? Abi elini var.
sekiz dolarla günü kapadık. Evimize geldik. Yatıp uyuyacağız artık. Güzel bir gündü.
Onu aç, onu yaparsın.
Yeter. Burada da Halişko. Gül bakayım. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.